Tane stok videosu geç, e, stok videosu çektim. Hemen şuraya gelelim. Hadi stoplara biraz video editleyelim artık, nasıl editleyeceğiz de bilmiyorum. Güzel video hadi. yüz yirmi bin lira param oldu ve bu amca diyor ki bir saat elli dokuz dakika sonra tekrardan gelebilirsin. Mantıklı. Yani her zaman yüz yirmi. Arkadaşlar bu aralar Discord'umuzda aktiflik bayağı azalmış. Çünkü Discord'umuzda çok ilgilenmiyorduk. Bugünden sonra artık Discord'umuzda etkinlikler falan düzenleyeceğiz. İşte Robux çekilişleri falan, e, turnuvalar falan. Siz de katılabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord sunucum falan bulunuyor. Zaten yeni bannerımızda da sınırsız linkimiz var. Katılırsınız diyorum. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte YouTuber Simulator, yani YouTube Simulator oynayacağız. İşte, e, oyunun zaten farklı bir biçimde biraz oynamaya çalışacağım. Ama ay-, oyun bayağı kaliteli. Yani daha yeni çıkmasına rağmen şu an aktifliği yirmi iki bin falan zaten görüyorsunuz. Yani bayağı kaliteli bir oyun. Zaten oyuna gelince siz de görebileceksiniz. Açıklama kısmında oyunun linki var. Siz de oynayabilirsiniz, bir bakabilirsiniz. Ama güzel bir kaliteli oyun diyebilirim. Bugün sizinle bir on dakikada beş yüz bin abone olmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Keşke de gerçekte de böyle olabilse. Bugün avatarımı biraz değiştirdim, yani kıyafeti biraz değiştirdim ama eski gibi yapacağım. Eski kıyafette bir sorun çıktı, ondan bunları öylesine giydim ama bunlar biraz daha güzel gibi. Arkadaşlar ilk önce ilk kodumuza buraya girelim. Ee, Robbie buton olması gerekiyor ama pek emin değilim. Evet galiba bu. Pardon arkadaşlar, iki tane O olacakmış, yani şöyle buton. Evet. Buna basınca arkadaşlar gördüğünüz yere böyle bir plaket geliyor. Bir şeye yaramıyor ama dekorasyon için güzel. Ee, biraz sonra bir tane daha kod vereceğim ama o biraz değişik olacak. Şimdi bunları biraz e, cilikleyelim böyle. Arkadaşlar bugün ağaç çekiyoruz. Evet, güzel bir ağacımız burada bulunmakta, görüyorsunuz. Evet, biraz daha çekelim çekelim, yükleyelim. Evet. Ben şunu hemen iki yüz elli yapayım, hemen geleyim. Vallahi şükür iki yüz elli oldu. iki dakikadır e, mouse'u kırdım galiba, bilmiyorum. Şimdi edit videos diyorum. Stüdyomuzu gösterdi. Şimdi buraya bir oturalım. Biraz dandik bilgisayarımız var ama biraz olsun. Şimdi böyle record diyelim. Ee, şöyle şurasında edit falan olsun. Şöyle editleyelim şurayı. İh. Evet arkadaşlar görüyoruz. Birinci abonemiz geldi. yüz videoda birinci abonemiz, görüyorsunuz. Evet.
Biraz daha kasalım şöyle. Yani oyunun mantığı biraz e, gelişmemiş gibi. iki yüz elli video editledim ama bir tane abone geldi. Yani gerçek hayatta böyle değil ama yine idare eder diyelim. Burada galiba stüdyomuz bulmuş. Şimdi ben e, ne videosu çeksem, evet, stop talebi tabelasının videosunu çekelim biraz. Evet, çek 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 çek. Bu gidişte biz bir beş abone oluruz. Evet, stop tabelası güzel bir video getirir bize. Bir de ben size bir şey gösterecektim. Hemen e, şu chat'i de kapayayım ben. Şimdi arkadaşlar şu telefon şurada bir dursun. Şimdi siz buraya geleceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane e, iskelet adam diye bir tane bizim kankimiz var. E, bunu basabiliyor muyduk? Bir dakika. Ya ben bunu yan hesabımla oynuyordum ama burada bir sorun oluştu galiba veya böyle bu bug. Buraya basınca şurada mikrofonla e, müzik dinleyecekti. Yani müzik söyleyecektiniz. Bayağı para veriyordu ama şu an galiba biraz e, ezik olduğumuz için olmayabiliyor. Neyse biz devam edelim. Şöyle stop tabelasını biraz daha çekelim. Evet, bu stop tabelası görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet, iki yüz elli tane stop videosu geç, e, stop videosu çektim. Hemen şuraya gelelim. Hadi stoplara biraz video editleyelim artık. Nasıl editleyeceğiz de bilmiyorum. Güzel video hadi. Ee, şöyle şuraya bir şeyler ekleyelim hemen. Aa, üç abonemiz oldu. dört abonemiz oldu. Oo. Evet, üç yüz yetmiş ya yaklaşık dört, dört yüz videodan dört abone geldi. Çok iyi. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar beş yüz videodan altı abonemiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben bir markete gideceğim. Ee, neredeydi market? Evet, şuradaydı. Ee, S D kart. Ha, bu Upgrade, yani şuradaki şey. Burada item alınıyor filan falan filan. Şimdi buraya giriyoruz. Ee, bir dakika. Burada galiba şey. Ha, biz başka yere gidecektik. Burası item shop. Yani evimizi düzenlemek için bizim e, ihtiyacım olduğumuz yer burası. Sonra bir tane kamera aldım. Böyle elimle tutabiliyorum. Şimdi neyin videosunu çekelim? Ee, araba videosu çekelim. İyi tutar. Hadi başlıyoruz. Oo, hızlıca arttı lan. Oo, bizim S D kart almamız gerekiyor, evet. Şimdi videomuzu da editleyelim hemen. Editle, editle, editle. Bunun da bir tane bilgisayar almamız gerekiyor ama. Çok yavaş bu. Editle, editle, editle. altı abonemiz var. Hadi, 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 hadi. Ama cidden anlamıyorum ha. yedi yüz elli video çektim ve yedi abonem var. Bu bence biraz mantıksız. Şimdi ne yapabiliriz? Ee, items. Ben şu S D kartı biraz güçlendireceğim. Yoksa böyle biz para e, çekemeyeceğiz bence.
Ee, şimdi bu ne kadar bakayım. dokuz lira. Yok. Ee, ben şuraya ilerleyeyim bir. yüz kırk dokuz lira. Bence buna bir dakika. Şunu da bakayım fiyatına. Bu altı yüz lira. Edit yirmi dokuz attı mı? Yani bir saniyede yirmi dokuz video. Ben bunu aldım. Şimdi bir stüdyomuza gidelim. Ben biraz kasıldım ama e, bu böyle olmayacak dedim. Başka server'a geçtim. Evet, o bugluymuş. Şimdi buraya gidiyoruz arkadaşlar. La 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 diyoruz. La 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 la. Güzel müzik yapıyoruz ha. Ünlü olacağız. La la la. Söyle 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 söyle. Gördüğünüz üzere bin altı yüz seksen altı abonemiz oldu. Artık aboneme geçmiş bulunmaktayım ve yüz yirmi üç bin video yüklendi. Gördüğünüz üzere yaklaşık yüz yirmi bin lira param oldu ve bu amca diyor ki bir saat elli dokuz dakika sonra tekrardan gelebilirsin. Mantıklı. Yani her zaman yüz yirmi bin gelirse oyunun amacı kalmaz. Şimdi biz gidelim biraz e, kartlarımızı yükseltelim. Şunu ben bir e, ne kadar versem bir on bin vereyim ben buna. Veya on beş bin vereyim. on beş bin sekiz yüz ellilik yerimiz oldu. Şunu da içeri girelim. Ee, güzel bir kart almak istiyorum. Zaten en son şu dandik bir tane şey vardı. Şimdi bunun fiyatı ne kadar? Geç. Ee, bu da fazlamış. O ne kadar? Bunu alabiliriz aslında. Tamam, aldık galiba. Alamadık mı? Al. Abicim alabilir miyim? Heh, sonunda. Bir bunları da bakayım. Oyuncu koltuğu geç geç geç. Bu ne kadar? kırk üç bin. Alsak mı? Alalım bunu. üç monitörlüyüz artık. Ee, şunu stüdyoya gidelim. Postumuza diyelim. Ee, bunu remove diyeceğim şu ikisini. O artık görüşürüz. Ee, neden olmadı? Tamam. Bizimkilerden biri geldi. Ee, yine videoyu selam falan diyor. Ben buna hemen e, yerleştirdim. Şimdi on beş bin sekiz yüz elli şeyi aldım bir de. Ee, şöyle biraz tıklayalım. Ama video yok tabii ki de. Ee, stüdyodan çıkmamız gerek. İlk önce şu e, artık kameramız artık. Evet. Şu stop tabelasını tekrardan çekeceğim. La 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 la. Evet, doldu iki dakikada. Bunu alıyoruz. Burada editlemeye başlıyoruz. Ve direkt paralar bize akıyor gördüğünüz üzere. bin sekiz yüz elli altı abonemiz oldu. Ben tekrardan biraz kasayım, geliyorum. Bir tane arkadaşımız bana bir trade gönderdi. Onu bakalım Backpack'ten. Speedy Cola, Regular Faster. Ben bunları kullanayım. Evet. İç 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 iç. Ee, sonra bunu emoji bir dakika.
Başka bir şey de mi atacak? Hayır galiba. Yok. Ee, şimdi ben hediye kısmına mı giriyorum? Hayır. Ee, backpack kısmında şunu da içeyim. Ee, artık içiş nasılsa ben de bilmiyorum. Ee, nerede? Çantada olması gerek ama backpack'te bir şey yok. Ha, Customize'ye geldi. Doğru. Bunu siliyorum. Sonra bunu alıyorum. Böyle koyuyorum. Şunu da sileyim artık yandan. Evet, altın koltuklarımızla video çekişlerimiz. Arkadaşlar ben şöyle bir düzen yaptım ama şurayı unutmuşum. Hemen oraları da yapayım. Şöyle şöyle bir de şurayı, tamam. Duvarımız bitti galiba, tamam. Güzel bir duvar oldu ama üstü de kalmış. Hadi. Tamam. Güzel bir duvar oldu. Bir de yeni şey masa aldım. Biraz da orayı arttırdım. yedi bin iki yüz abonemiz oldu. Hemen yeni de şey almıştım. Onu da test edeyim. Gördüğünüz üzere hızlıca kasa alabiliyoruz. Ben biraz daha kasayım. Bir on bin aboneye geçeyim. Arkadaşlar on bin abone olduk ama bir milyon video atmışız ama, e, ne olabilir bilmiyorum. Zaten yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Ben bir S D kart tekrardan alayım. E, şu kupalarda bir şey var mı? sekiz. Ha şey tamam. Şimdi üç yüz seksen bir binimiz var. Ne alsak acaba? Ee, bu ne kadardı? dokuz yüz on yedi bin lira. Şu ne kadardı? dört yüz kırk üç bin lira. Yok, bunlar fazla. Hmm, ne alabiliriz? Ben zaten bunu almıştım. Yani bize biraz daha para lazım diyebiliriz. Ben bir shop'a da bakayım. Yani item shop'a bir bakayım. Orada güzel şeyler vardı. Ama paramız yetmiyordu tabii ki de. Ee, ne alabiliriz? Oyuncu koltuğu falan var. İki yok. Bu ne kadar? Bin, bin lira. Ee, ne alabiliriz? Bu ne kadar? Bin. Bu da bin. Bu ne kadar? Bu da bin. Bu da bin. Ya altın zaten bende var. Ee, başka? Bunlar zaten sadece oyun için galiba. Bin lira. Yüz. Yok. Yok, bunlar kötü. Yani zaten alınacak bir şey yok diye görebiliyor. beş yüz milyon. Ya bunların hepsi şey gibi yani dekor falan veriyor. Ben şunlardan sadece alacağım. Böyle fotoğraf makinesi. Şey, alınacak para değilmiş. yüz yirmi bir milyar. Yok, biz oraya geçelim. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma diyorum. Görüşürüz.